O portföy var.
Yani Karadenizli yapabiliriz. Çünkü çok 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 öyle yani tipi Karadenizli yap dediler yani.
Karadeniz'i yapabiliriz.
Ben mesela böyle çok daha değişik bir şey düşünüyordum ona.
Hı hı.
Bakacağım.
Bakacaksın.
Ama ağır basan taraf o yani şu an.
Evet, reklamların da güzel. Yani kendince oyunu reklamların da güzel ilerliyor bence.
Re- reklamlarımız da güzel. Evet yani daha güzellerini çekeceğiz şimdi gidince.
Güzel, evet. Çek. <laughs>
Gidince çekeceğiz değil mi? Bana bak nereye gittiniz?
Bu arada halan, halan mıydı?
<laughs>
<laughs>
Çekeceğiz, çekeceğiz inşallah.
Arkadaşlar bu arada dedim ki ya ama gerçekten çok benziyor şimdi Çetin.
Kim, Ziya mı?
Evet.
Benziyor.
Dedi bir yerden adam benim dedi halam dedi. Ben abi <laughs> gibi dublörüm gibi.
Dublörüm gibi. Dublörüm gibi. Ben hasta oluyorum, o oynuyor mesela.
Evet seni Ziya bir görelim ya bir gel.
Ziya gitti. İzmit'e gitmiş.
Görmeyelim seni. Gel.
İzmit'e. İzmit'e kaçmış.
<laughs> Yok diyor gelmeyeceğim. Tamam seni çok konuştuk. <laughs> E, bu arada her yere kardeşinle gidiyorsun herhalde öyle mi?
Eh.
Dublörünle gidiyorsun.
Her yere gidiyoruz evet.
Gidiyorsun.
Vallahi bu ara birçok yere sevgili kardeşimizle gidiyoruz vallahi.
Evet bu arada e, bir şey daha soracağım sana. Bir soru daha gelmiş. Hemen iletiyorum.
Wow.
Aile hayatınla alakalı. E, çok iyi bir aile babası. E, bu kadar komik olmayı nasıl başarıyor diye.
Vallahi sağ olsunlar ya. Komik olmayı <laughs> başarmak değil de başka bir şey çıkmıyor. <laughs> Ya şu tiple başka ne iş yaparsın Allah aşkına?
Ya ama evet çok doğru. Şimdi bu adamdan çok...
Hani şu tiple başka ne iş yaparsın yani?
Ama hep gülüyorsun ya.
E, güleyim canım Allah.
Ya gülmek gerçekten... Bak bazı insanlara evet e, çok komedyen arkadaşlarımız var. Şimdi burada isim zikretmek istemiyorum.
Yok evet evet.
Ama şöyle bir şey, hani sen gülünce mesela gözlerinin içi ve göz bebeklerinin içi gülüyor. Bu çok güzel bir şey. Ya seni sinirli düşünemiyorum ben. Gerçekten sinirlenebiliyor musun?
İşte ara sıra geriliyoruz tabii ya.
Sen gerilmek ayrı bir şey.
Yani.
Yükseliyor musun mesela? Hani bir an böyle ipleri kopartı.
Yok ben öyle hayatımda kimseye fiziki bir şey yapmadım yani böyle
Fiziki demiyorum. Yani böyle ses tonun böyle hafif hafif.
oluyor. Yani bazen oluyor tabii yani çok nadir de olsa oluyor.
Hmm. Onu o kontrol edebiliyor musun Çetin?
Ya edebiliyorum ama işte karşımdakiyle de alakalı. Yani böyle sonuna kadar <laughs> şansını zorlayan birisi varsa <laughs> ben de biraz uzatıyorum herhalde yılların şeyini atayım diye ama ya çok olmuyor tabii de böyle bazen e, çok uzatmıyorum ama işte ne bileyim dediğim gibi işte uzat, uzatan oldum ben de bazen uzatabiliyorum yani.
Peki bir şey daha sormak istiyorum. Bu e, televizyon ve e, bu televizyon sektörü, sinema sektöründe bazı şeyler bitti. Yani artık kalitesi olsun, şey olsun, hani bir takım sıkıntılar da çıktı biliyorsun, çok da yayınlandı. Bunlar için ne düşünüyorsun Çetin? Yani bu denli bu kadar filmlerin e, bu kadar emek verip para harcanıp yayınlanamaması ya da tutulmamasını ya da belli başlı insanların, belli başlı kişilerin aynı şahısların dizilerde, filmler.
Ya o hep vardı yani onun için birinin böyle bir, bir herhangi bir de- deşifre olmasına falan gerek yok. Yani baktığın zaman anlıyorsun herhalde yani ya da kafası, kafası çalışan insanın anlıyor olması lazım herhalde. Yani sürekli orada, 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 orada bunda bir şey var diyorsun. Yani tekelleşme var.
Evet, tekelleşme.
E var herhalde yani.